Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
Tarihe geçecek diploma iptali davası Dreyfus'u gölgede bırakır. Orhan Bursalı, on bir Aralık iki bin yirmi beş. Bir ülke, bir iktidar, bir hukuk, bir yargı düşünün ki, topluca hareketle bir kimsenin otuz bir yıl önce aldığı üniversite bitirme diplomasını geçersiz saysın ve iptal etsin. Bu, dünya tarihinin geçmişinde de geleceğinde de asla yaşanmayacak bir olay. Bu olağandışı olaya imza atanların hepsinin künyesinde yazılacak olmasından daha önemli Türkiye'mizin adıyla anılacak olması. Biliyor musunuz Türkiye'de ne oldu? En geri ve son derece istikrarsız bir Afrika ülkesinde bile yaşanması, akla gelmesi mümkün gözükmüyor. Hukukun böylesine siyasi araç olarak kullanılması son derece korkutucudur. Yerlisi, yabancısı, yatırımcısı ve benzerleri ne aptal, ne geri zekalı, ne sağır, ne ebleh, ne de kör. Neden diploma iptal edildiğini hepsi biliyor. Ve kanaati açık. Bu ülkede her şey olabilir. İktidar, gençliği ile başarısıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, hatta üç kez kazanmasıyla, İstanbullu ile en zor koşullarında büyük bir dayanışmaya girmesiyle ve bütünleşmesiyle, Cumhurbaşkanlığı koltuğunu neredeyse kesin kazanacak bir noktaya gelmesiyle, lideri değiştirmek gibi bir düşünce ve eylem suçu işlediği için, İmamoğlu'nu tasfiye etmesinin en kestirme yolunu seçti. Bu kadar açık ve seçik. Bunun üzerine de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yolsuzluk ve benzeri suçlamalarıyla darmadağın etti ve bir casusluk düğümüyle de zindanının kapısına bir kilit daha vurdu. İmamoğlu iki gün önceki davada büyük bir özgüvenle ben yargılanmak için değil, suçlanmak için buradayım deyince akla Emile Zola'nın iktidara ve orduya yazdığı suçluyorum ünlü mektubu geldi. Ahat Andican, Halk T V'de olayı Dreyfus davasına benzetti, bin sekiz yüz doksan dört. Orduda parlak bir yüzbaşı olan Dreyfus, Almanya için casusluk yaptığı iddiasıyla tutuklanmış ve mahkum edilmişti. Kanıt ise, Alman elçiliğine yazılan size Fransa hakkında bilgi vermek istiyorum diyen el yazısı mektubuydu. Büyükelçilikte Fransa casusu olan bir hademe çöp sepetinde böyle bir mektup bulmuş ve iktidara teslim etmişti. Dreyfus'un el yazısına benzettiler. Yargılandı ve mahkum oldu. Bir benzerlik dışında başka hiçbir kanıt yoktu. Dreyfus mektubu reddediyordu. Daha sonra mektubu yazanın orduda bir binbaşı olduğu ortaya çıkmasına rağmen Dreyfus yeniden yargılanmış ama yine mahkum edilmişti. Emile Zola'nın ünlü mektubu bu büyük haksızlığa büyük bir isyandı ama o da orduya hakaretten hapse mahkum edilmişti. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır deyimimiz Zola'nın isyanını anlatır.
Neyse, sonuçta Dreyfus'a sonra madalya takılacaktır. İmamoğlu'nun davasında ise bir el yazısı bile yok, hiçbir belge yok. Peki ne var? Alınmış diploması var, yazışmalar var, sınav sonuçları var, rektörlüğün bölümünün ve benzerlerinin imzası var, mezun olmuştur yazısı var. Varoğlu var. İmamoğlu'na yapılan suçlama da resmi evrakta sahtekarlık yaptığıdır. Yargılama bunun üzerine. Yani uydurulmuş bir iptal üzerine uydurulmuş bir suç. Ama sahtekarlığın belgesi de yok. Yöneticilere rüşvet mi vermiş, ne yapmış? İmamoğlu'nun diplomasının iptaline karışanlar başta atanmış Yükseköğretim Kurumu ve atanmış İstanbul Üniversitesi rektörüdür. Eğer bir suç varsa, yargılanması gerekenler diplomayı veren ve onaylayan Yükseköğretim Kurumu ve rektörlükken, Ekrem Bey yargılanıyor. Aynı sürede yatay geçiş yapanların da kamuoyunda tartışılması üzerine iptal edilmek zorunda kalındı. Yani yirmi sekiz kişiyi de sayarsak demek, toplu bir sahtekarlık suçu işlenmiş oluyordu. Vallahi suç işlemek amacıyla gizli örgüt kurmakla suçlanmamaları hayret bir şey. Bu konuda böylesine örgütler yaratmakla, ünlü savcılık bunu nasıl atlamış hayret bir şey. Bu Dreyfus davasını bile gölgede bırakan bir hukuk ve yargı skandalıdır. Bunun ötesinde, iktidar siyasetinin rakibini devre dışı bırakmak için elindeki tüm araçları tepeden aşağı kullanmaya kalkışması ise skandalın da skandalıdır.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet nokta com nokta tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. yüz yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.